Aşağıdakilerden hangisi bu metne göre popüler kültürle ilgili olarak söylenemez? Popüler kültürün toplumda yayılmasında rol oynayan önemli amaçlardan biri reklamlardır. Reklamların temel amacı kârdır. Reklamı yapılan ürünün hedef kitlesi arasında bir bağ oluşturup tüketiciyi ikna ederek o ürünün satılması amaçlanmaktadır. Özellikle medya aracılığıyla gösterilen reklamlarla insanlar popüler kültür ürünlerini tüketmeye yönlendirilmektedir. Baktığımız zaman nedir? Popüler kültürden bahsediyor. E, reklama etkin bir şekilde yararlanılmaktadır. Doğru. Özellikle e, popüler kültürün en önemli aracı. İzleyici medya yoluyla tüketime teşvik edilmektedir. Evet. Bireyler özendirme tekniğiyle evet tüketme. Dizilerin doğru izleyici kitlesine ulaşmasını sağlamaktadır. Alakası bile yok. Paragrafta böyle bir şey bahsetmiyor. Aşağıda görsellerden hangisi popüler kültüre aittir? Yani bizim kültürümüzle alakası yoktur. Baktığımız zaman Nasreddin Hoca, Keloğlan, Hacivat ve Karagöz ama D'ye baktığımız zaman nedir? Bizim kültürümüzle bir alakası yoktur. Popüler kültürdür. Popüler kültürün etki alanlarından biri de yemek kültürüdür. Günümüzde Batı mutfağının ayaküstü yeni, yenilebilen pek çok hazır yemeği Türk mutfağı ile yarışmaktadır. Pizza, hamburger, cips, sandviç, sosis, salam ve benzeri yiyecekler en çok tükettiğimiz gıdalar haline gelmektedir. Hazır gıdaların çokça tüketilmesi sağlığımızı tehdit eder. Milli Eğitim Bakanlığı popüler kültürün bu alandaki zararlarını azaltmak için okul kantinlerinde bu yiyeceklerin satışlarını yasaklamıştır. Baktığımız zaman e, popüler kültürün e, yemek kültürümüze etkisinden bahsediyor. Buna göre popüler kültür için hangisine ulaşılabilir? E, sağlık sorunlarına yol açmaktadır. Evet. E, besleme alışkanlığını değiştirmektedir. Evet. Daha çok hazır yiyecekler yenilebiliyor. Zararlı zararlarına karşı bakanlıkça tedbir alınmaktadır. Milli Eğitim Bakanlığı tedbir almış. Bundan dolayı da bir, iki ve üç Denizli. Aşağıda hangisi popüler kültürün Türk müziğine verdiği zararlar arasında yer almaz? Türk, Türk müziğinin eskisi kadar değer görmemesi, evet, olumsuz etkisidir. Yabancı müziklerin Türk müziğine tercih edilmesi, yani gençlerin daha çok yabancı müzik dinlemesi, evet. Türkülerin geleneksel özelliklerinin devam ettirilmesi, bu hayır, bu nedir? Bununla ilgili bir şey demiyor, diyemeyiz. Türk müziğinde kullanılan yabancı kökenli kelimelerin artması, evet. Baktığımız zaman cevap C şıkkıdır. Öğretmenin cümlesi aşağıdaki ifadelerin hangisine devam ettirilmelidir? Toplumsal değerlerin korunmasını ve yaşatılmasının önündeki en büyük tehlike baktığımız zaman nedir? E, popüler kültürdür. Popüler kültür nedir? Gelip geçicidir. Toplumsal değerleri korunmasında en büyük zarardır. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır.
Bu metinde hareketle aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Popüler kültürün etkisi sadece müzik ile sınırlı değildir. Eğlence, tören, resim, dans gibi öğeler de popüler kültürden etkilenmektedir. Popüler kültür öğeleri milli kimliğimize gün geçtikçe daha çok zarar vermektedir. Milli kimliğini kaybeden insanlar kendilerini, kendilerinden önceki nesillerle sık sık çatışmalar yaşarlar. Baktığımız zaman popüler kültürün milli kültürümüze verdiği zararlar, çatışmalardan bahsediyor. Popüler kültür birçok alanı etkilemektedir. Evet. E, popüler kültür milli kimliğimize olumsuz etkileri vardır. Milli kimliğimize gün geçtikçe zarar veriyor. Popüler kültür nesiller arası çatışmalar, kendinden önceki nesillerle çatışır. Popüler kültür zamanla yok olmaya mahkumdur. Doğrudur ama yukarıdaki metinden bundan bahsetmemiş. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Medine'nin yaptığı açıklamaya göre aşağıdaki hangisi milli kültürümüzü yaşatmaya yönelik bir davranıştır? Milli kültür demiş e, demek halkın, halkla alakalı, halkın içinden gelmiş bir kültürdür. Baktığımız zaman rap söylemek milli kültürümüzle alakası yoktur. Enerji içeceği tüketmek milli kültürümüzle alakası yoktur. Bilgisayar oyunları oynamak milli kültürümüzle alakası yoktur. Ama mantı açmak, eski makarnayı açmak, ondan sonra e, nedir? E, sarma yapmak, bunlar nedir? Milli kültürümüzle alakalıdır. Bundan dolayı cevabımız Ceyhan'dır. Aşağıda hangisi popüler kültürün olumsuz etkilerini en aza indirmek için alınabilecek önlemlerden birisidir demiş. Baktığımız zaman e, popüler kültürün yayılma alanı neydi? İnternetti. Öyleyse interneti yani sosyal medyayı daha bilinçli hale getirmek, halkı daha bilinçlendirmek. Baktığımız zaman e, B olacaktır. Sosyal medyayı bilinçli kullanmak, gençleri bilinçli yetiştirmek. Bundan dolayı cevabımız B şıkkıdır. Büşra'nın verdiği bilgiden hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Kültür bir milletin tüm değerlerini ifade eder. Bir kültürün oluşması yıllar hatta asırlar alır. Popüler kültür ise çoğunluk tarafından izlenen, tutulan, tercih edilen kültür anlamına gelmektedir. Popüler kültür gelip geçici, tek yönlü, tek boyutlu, çabuk tüketilen bir kültürdür. Buna göre aşağıdakilerden hangisine ulaşamaz? Kültür uzun yıllar sonucunda birikerek gelir. Evet, tüm değerlerini ifade edebilir. Yıllar hatta asırlar sürebilir diyor. Bir milletin değerleri o ülkenin kültürünü oluşur. Tüm değerlerini ifade eder. Kültürün kaynaşması ülkeler arası sorun haline oluşturur. Böyle bir şeyden bahsetmemiş. Popüler kültür ürünleri izleyiciler tarafından çabuk tüketilir demiş. Şurada e, gelip geçici, tek yönlü. Bundan dolayı cevabımız C şıkkıdır. Dilimizde meydana gelen olumsuz değişimlere popüler kültürün etkisi vardır. Bunlardan aşağıdakilerden hangisi buna örnek verilemez? Şimdi baktığımız zaman e, popüler kültür dilimizi de etkiliyor. Özellikle internet e, dili, internette kullanılan kelimeler nedir? Popüler kültürün eseridir. İşte nasılsın değil de N S L S, işte naber değil de N B R. Bunlar nedir? Popüler kültürün etkisidir. İsim yerine ikon kullanmak popüler kültür. Eğilim yerine trend kullanmak e, popüler kültür. E, öz çekim yerine selfie kullanmak popüler kültür. Start yerine başlangıç kullanmak e, bu tam tersidir. Bundan dolayı da cevap Denizli'dir.